Bir yılı aşkın bir süredir devam eden pandemi koşulları tabii ki de her sektör olduğu gibi iş makineleri sektörünü de çok etkiledi. Sizin de bildiğiniz gibi iş makineleri sektörü demir çelik, petrokimya ve yedek parça sanayiyle çok yakın çalışan bir sektör ve birkaç bu sektörde yaşanan lojistik problem tüm tedarik zincirini etkiledi ve de maalesef makine üretimine negatif etkide bulundu. Tabii bizim tarafımızda ise aslında iş makinesinin en büyük bölümü olan satış sonra hizmetler özellikle pandeminin ilk safhalarında doğal olarak alınan kısıtlamalar ve tedbirler neticesinde çok etkilendi. Bu pandemi döneminde tüm sektörlerde olduğu gibi iş makinesi sektöründe çalışan şirketler de tedarikçilerini çeşitlendirme yoluna gittiler ve mümkün olduğu kadar da süreçlerini dijital platformlara taşımaya çalıştılar. Zaten bu süreçte halen devam ediyor.